Evet. Gelinlikte hakiki minakare işi kumaş istiyorum. Kırmızı olsun. Evet. Evet, ben eve geçiyorum. Siz oraya gelirsiniz, tamam mı? Peki.
Kızım, doktora bir sorsana. Kunal neden tekrar bayılmış?
Anne korkma lütfen. Doktor onunla ilgileniyor. Kunal tamamen iyileşecek. Doktor bey ne olmuş söyler misiniz lütfen? Kunal neden tekrar bayıldı? Tehlikeyi atlatmadı mı?
Endişelenecek bir şey yok. Yara derin olduğunda bazen böyle şeyler yaşanabilir. Hasta aniden kendine gelebilir. Ani bir tepki nedeniyle beyni şok etkisi yaşar. Bu yüzden ağrı hissetmiş. Ama aslında kendine geldiği için artık tehlikeyi atlattığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Müsaadenizle.
Neyse, her şey düzeldi. Gidelim mi? Eve tasarımcılar gelecek.
Ee, anne, siz gidin. Biz birazdan geliriz. Kunal bir kendine gelsin.
Ama doktor korkulacak bir şey olmadığını söyledi. Bir kere kendine geldiğine göre yine gelebilir. Hem zaten ailesi de burada. Bence bize ihtiyaç yok. Hadi.
Çocuklar, Bayan Sandiya çok doğru söylüyor. Biz zaten buradayız. Siz gidin. Git kızım. Önündeki hayat sana çok mutluluk getirecek. Düğününü tebrik ederim.
Babana hiçbir şey olmayacak. O çok yakında iyileşecek. Gidelim.
Hadi.
Anne. Anne bir şey yesene artık. Dün geceden beri hiçbir şey yemedin. Eğer böyle yaparsan sen de hasta olacaksın. O zaman ben ikinize mi bakacağım? Doktor Kunal'ın hayati tehlikeye atlattığını ve iyileşeceğini söylemedi mi? Bana biraz yardımcı ol lütfen. Lütfen. Teşekkürler. Aa kızım benim. Neden bu kadar üzgün görünüyorsun ha? Ne oldu? Baban çabucak iyileşecek. Sonra da birlikte eve gideceğiz.
Büyük anne, babam beni ne öptü ne de sarıldı. Neden ama? Babam hiç böyle davranmazdı. O her zaman önce benimle konuşurdu.
Aa, baban, baban bir sürü ilaç içti ya, belki de o yüzden biraz kafası karışmıştır. Ee, ama baban iyileşir iyileşmez söz veriyorum sana, ilk olarak sana defalarca sarılacak ve defalarca işte böyle defalarca öpecek, söz veriyorum.
Ama o beni neden tanımadı? Ben onun kızı değil miyim? Neden bana hiçbir şey söylemedi?
Ah, Tanrım, umarım bu mesele Pari'de kalıcı bir etki bırakmaz. Ah, sen ne kadar düşünüyorsun? Biliyor musun, baban gerçekten çok hızlı bir şekilde iyileşecek. Şimdi senin eve gitmen, yemek yemen gerekiyor. Pramila ablan seni uyutacak. Yarın sabah buraya babanı görmeye tekrar gelirsin, tamam mı? O zamana kadar baban iyileşmiş olur.
Hem bu akşam Pari benim yanımda uyuyacak.
Yaşasın!
Şuna bakın.
Benim gelinim en özel seti takmalı. Bir sürü nüfuzlu insan gelecek. En iyilerinden gösterin.
En iyisi budur.
Bak Molly, bir bak. Şuna da bak. Bir tanesini zerdeçal töreni, diğerini de kına için seç. Düğün için ayrı bir takı setinde olacak.
Anne bunlar çok ağır. Bu kadar ağır takı takamam.
Artık takman gerek. İşan'ın düğününe çok önemli iş insanları gelecek. Olabilecek en iyi şekilde görünmelisin. Hı?
Büyük anne, benim elbisem de çok güzel olmalı.
Aa. <laughs> Bu Siviti nerede kaldı? Ah Siviti, nerede kaldın sen? Düğün evinde bir sürü iş var. Misafirler gibi sen de son anda mı geleceksin? Evet, hadi koş. Molly, bak kızım. Yarın zerdeçal törenin var. Sonra da düğünün. Artık senin sorumlulukların bu eve, bu yeni hayata karşı. Bütün dikkatini buraya vermen gerek. Söylediklerimi anlıyorsun, öyle değil mi?
Anne, bu düğünü ertelememiz gerekiyor.
Bu düğün kesinlikle ertelenemez. Bir başkası için ailemin mutlu olmasını erteleyemem.
Anne, o kadar bekledik. Birkaç gün daha sabredelim. Hem birkaç günde hiçbir şey değişmez.
Ben de onu diyorum. Birkaç günde hiçbir şey değişmez. O yüzden bırak, ne oluyorsa olsun.
Anne.
İşan.
Molly, şey kızım, sen git biraz dinlen. Şoför aşağıda bekliyor. Seni birazdan otele bırakacak. Yarın da seni almaya gelecek. Yarın uğurlu saatten önce gel, geç kalma.
Molly, hadi seni ben bırakayım.
Hayır oğlum. Siz evleneceksiniz. Artık düğüne kadar birbirinizi görmemeniz gerek. Şoför onu bırakır.
Anne, neden bu kadar endişeli görünüyorsun? Ne oldu?
Bir şey yok, sadece Pari'nin söylediklerini düşünüyordum. Kunal kendine geldikten sonra Molly'ye sarıldı ama Pari'ye sarılmadı.
Anne, e, Kunal bir kere daha kendine gelsin. Ondan sonra bu soruyu ona sorarız, değil mi? Hem doktor da aynı şeyi söyledi. İlaçlar yüzünden Kunal'ın kafası karışabiliyormuş. Bu kadar endişe etme.
Öyle de olabilir tabii. Ama benim içimde bir şüphe var. Bir düşünsene. İstemediğimiz bir şey de olabilir.
Mişti? Ne oldu? Niye uyumadın?
Anne, Doktor Kunal iyileşecek değil mi?
Evet Mişti, tamamen iyileşecek. Sen merak etme. Hı? Uyu hadi.
Anne, çok tuhaf değil mi? Doktor Kunal Pari ile beni neden tanımadı? Hem Pari'ye sarılmıyorken neden bana sarıldı?
Ah tanrım. Gece gece Mişti'min beyni ne kadar da çok çalışıyor. Hı? <laughs> Saat çok geç oldu. Hadi uyu artık. Hı? Sabah konuşuruz, tamam mı? Hadi.
İyi geceler anne.
İyi geceler.
Molly? Beni bırakıp nereye gidiyorsun?
Annem.
Eğer aynı meseleyi konuşmaya geldiysen manası yok. Seni dinlemeyeceğim.
Anne çok özür dilerim. Akşam sana kabaca şeyler söyledim. Ama anne neden anlamıyorsun? Bak, bu evliliği erteleme fikri bana ait. Molly ile alakası yok. Molly hala bu evliliğe hazır. Bak anne, bu şartlar altında biz nasıl evlenelim? Bu kadar bekledik, biraz daha bekleyelim. Hem zaten anne, bütün bunlar çok stresli konular. Şu anda herkes zihinsel olarak yorgun. Lütfen anne, anlamaya çalış lütfen. Yalvarıyorum anne, lütfen anlamaya çalış. Hem çok sonra erteleyelim de demiyorum. Sadece birkaç günlük bir şey.
Sen delirdin mi? Senin kafan hiç mi çalışmıyor?
Kör müsün sen? Kunal herkesin önünde senin müstakbel eşine sarıldı. Sen de öylece izledin. Şimdi karşıma geçmiş düğünü erteleyelim diye ısrar ediyorsun. Bak eğer Molly'nin durumu için bu kadar endişeleniyorsan o zaman neden onunla evleniyorsun? Ha? Bırak Kunal'a geri dönsün o zaman. Bu tiyatroya da bir son ver. Zerdeçal töreni, kına düğün hiçbir şey olmasın. Ben senin annenim. Kötülüğünü istemem. Bana bu kadar güven bari. Yarından itibaren hayatında doğru yola giden yeni bir sayfa açılacak. Git biraz uyu.
İyi geceler annem.
<laughs> İyi geceler. Geldi.
Bana bak, yengeye zerdeçalı çok dikkatli sürmeniz gerek. Eğer ten rengi fazla parlak olursa İşan sonra aklını kaçırabilir. <laughs> Sonra peşinde dolanıp durur zavallı.
Evet, güldük, eğlendik. Yeni gelini fazla sıkıştırma. Hadi törene başlayalım.
Günaydın.
Günaydın, günaydın doktor.
Doktor Kunal, nasılsınız? Kızım, senin o elindeki ne?
Babam için bu. Uyandığı zaman ona vereceğim.
Anladım. Babana mı vereceksin?
O benim hem babam hem de en yakın arkadaşım. O yüzden çok seviyorum.
Molly, bundan sonra İşan, bu ev ve bütün ailemiz senindir kızım. Bu aileyi ve evi doğruluğunla, dürüstlüğünle ve yüreğinle bir arada tut. Mişti bu evin tatlılığı. Sense bu evin ışığısın.
İşte yeni bir bağ kuruldu. Artık eski bağların, eski evin senin için yok. İşan ve ailesi senin yeni hayatın.
Doktor amca, babam iyileşecek mi?
Senin gibi sevimli bir kız için tabii ki iyileşecek. Endişelenecek bir şey yok. Kunal iyileşiyor. Ne kadar tatlı bir kız. Annesi gelmedi mi?
Aa, doktor bey, annesi aramızda değil. O çok küçükken vefat etti. Kunal onun, o da Kunal'ın tek dayanağı.
Üzüldüm.
Onun kadar küçük bir kız neden bu kadar şey yaşadı ben de anlayamıyorum doğrusu.
Merak etmeyin. Yakında iyileşir. Tamam mı? Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Gidelim.
Bu bağ sıradan bir bağ değil. Bir aile dostumuz kendi evinden sevgisiyle, dualarıyla bunu gönderdi. Bunu çok iyi muhafaza etmelisin. İşan, artık Molly'e zerdeçal da sürüldü. Nikah kıyılana kadar bu evden dışarı çıkamaz. Hiçbir bahane kabul edilmez. Hı?
Ah tanrım, yani şimdi İşan dört gün huzur yüzü göremeyecek. Yengem ev hapsinde olacak. <laughs> Haydi haydi gülmeyi bırakın, benim de zerdeçal sürmem gerek.
Evet evet sür hadi sür.
Tanrım, Kunal umarım iyidir. Kendine gelmiştir. Yoksa annem, büyük annem, Pari hepsi perişan olurlar.
Molly. Molly.
Doktor bey, Pramila koş. Kunal, Kunal iyisin sen.
Molly neden burada değil?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.